Günaydın, Ekonomide Görünüm'le karşınızdayız. Bu sabah bir konuğumuz var. İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde başkanlığa adaylığını koyan İbrahim Çağlar konuğumuz. İbrahim Bey, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Önce hayırlı olsun adaylığınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi önce bu İstanbul Ticaret Odası'nın Türkiye ekonomisindeki yeriyle başlayalım. Oradan başlayalım.
İstanbul Ticaret Odası yaklaşık Türkiye'de kurulan her 30 şirketin 10 tanesi İstanbul Ticaret Odası'nın üyesi. Toplam vergi gelirlerinin %43'ü İstanbul Ticaret Odası üyeleri tarafından karşılanıyor. Toplam dış ticaretteki yeri İstanbul Ticaret Odası'nın üyelerinin yaklaşık %50'nin üzerinde. Ve milli gelirin %28'ini de yine İstanbul Ticaret Odası'nın üyeleri oluşturuyor. İstanbul Ticaret Odası'nın 330 bin üyesi var şu anda. 330 bin şirket İstanbul Ticaret Odası'nın üyesi. Ve 1882 yılında kurulmuş dünyanın en eski odalarından bir tanesi. Ve üye sayısıyla ölçtüğümüz zaman da dünyanın 5. Avrupa'nın da 3. büyük odası.
Şimdi 22 Mayıs'ta 19. dönem
Evet.
seçimleri olacak.
Evet.
Seçimler yapılacak. Daha sonra da başkan belli olacak. Onun tarihi de 29 Mayıs'ta.
29 Mayıs. Evet.
Seçilirseniz 22. başkan olacaksınız.
Evet.
Şimdi 2009'da başkanlık yarışına girmiştiniz. Murat Yalçıntaş'la Murat Yalçıntaş başkanlığı aldı. Siz de meclis başkanlığı yaptınız.
Evet.
Şimdi sizin önce projelerinizden başlayalım. Yeni dönemde İstanbul Ticaret Odası'nda ne olacak?
Tabii İstanbul Ticaret Odası'nın mevcut yürüyen projeleri var. Bir geleneği var. Yıllardan beri oturmuş sistemi var İstanbul Ticaret Odası'nın. Yapılacak iş yok mu? Bunlara ilaveten yapılacak elbette birçok işler var. Bunların içerisinde İstanbul Ticaret Odası'nın başlattığı bir e-İTO projesi vardı. Bu e-İTO projesini biz çok önemsiyoruz. Bütün ticari hareketlerin üzerinden yapılabileceği, üyelerin bir takım ihtiyaçlarını yine portal üzerinden karşılayabileceği. Gerçi bizim 5-6 yerde şubemiz var İstanbul'da ama bir takım elektronik uygulamalardan istifade ederek üyelerin çok daha rahat hem bilgiye ulaşması hem ihtiyaçlarını karşılaması açısından İTO projesine çok önem veriyoruz. Bizim bir üniversitemiz var biliyorsunuz. Üniversiteyle olan işbirliğimizi önümüzdeki dönemde çok daha artırmayı planlıyoruz.
İstanbul Ticaret Üniversitesi.
İstanbul Ticaret Üniversitesi. Onunla olan ilişkilerimizi, irtibatlarımızı bundan sonra daha çok kuvvetlendirmek istiyoruz.
Özellikle sanayiciler ve üniversite arasında bir işbirliğinin olması yönünde hep böyle bir istek vardır.
Bunu hep konuşuruz.
Hep konuşulur.
Aslında yapıyoruz da. Şimdi Odalar Birliği'nin üniversitesi bunu yapabiliyor. Ege Üniversitesi, Ege Odaları Üniversitesi bunu yapabiliyor. Şimdi Deniz Ticaret Odası'nın üniversitesi kuruluyor, onlar da yapacak. Bizim İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesi de bundan sonra bunu çok daha aktif yapacak. Çok kısa bir örnek vereyim. Bizim gruplarımızın çalışmaları vardır. Yani komitelerimiz, sektör bazında sektörü temsil eden komitelerimiz. Bu komitelerimiz İstanbul Ticaret Odası'nın öğretim üyelerinin de katılımıyla bundan sonraki çalışmalarını böyle yürütecekler. Üniversitemizden de bunun projesini yapıyoruz ve bizim yetiştirdiğimiz öğrencilerimiz de yine sektörlerle çok sıkı irtibatta olup oralardan pratiklerini yapacak, destek alacaklar. Aynı zamanda iş adamlarımızın da üniversiteden her türlü araştırma noktasında, raporlama noktasında ne ihtiyaçları varsa onların da karşılama noktasında üniversitemiz eskisinden biraz daha fazla iş adamımızın yanında olacak.
Evet.
Biz de üniversitemizin yanında olacağız tabii haliyle.
Yeni kurulan firmalara danışmanlık hizmeti projeniz var.
Evet.
Biraz onu açar mısınız?
Şimdi ticaret odasına firmalar müracaat ettikleri zaman öncelikle kendi taleplerini sorarlarsa biz onlara cevap vereceğiz. Anında cevap veremiyorsak da ilgili konu neyse konunun içeriği onunla ilgili çalışmamızı yapıp cevabımızı vereceğiz. Bir firma müracaat etmezse onu biz de inceleyeceğiz. Yani özellikle perakende sektöründe nerede açacaksın iş yerini? Sen burada para kazanacak mısın? Çünkü bizim derdimiz bu. İstanbul Ticaret Odası'nın üyelerinin daha fazla para kazanması gerekiyor. Onun için daha fazla kazanacaklar, arge yapacaklar, paraya ihtiyaçları var. Amacımız bu. Onun için bir üyemiz bir yerde bir şirket kurarken, bir iş yeri açarken burana her türlü danışmanlığı vereceğiz. Uluslararası danışmanlık isteyebilir, onu vereceğiz. Lokasyonla ilgili danışmanlık ister, onu vereceğiz. Veya bulunduğu yerdeki etrafında kendisini destekleyen birimler, kendisini sektörü destekleyen sektörler, birbirini mütemmimcize olan sektörler var mı yok mu?
Sektörler.
Bunlara bakacağız ve bu şekilde danışmanlık hizmeti vereceğiz.
Firma mı size başvuracak yoksa bu bir kural mı olacak?
Aslında bunu bir kural haline getirmemizin çok doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu işin belli bir disiplin altına alınması gerekiyor. Onun dışında üyemiz müracaat da edebilir bize.
Bizim düşünemediğimiz veya bizim uygulamamızın içerisinde olmayan bir şeyi de talep edebilir bizden üyemiz. O zaman ona da biz talep vereceğiz. Atıyorum ben şu alanda iş yapmak istiyorum ve hedef ülkem Brezilya'dır. Brezilya'da bu konu nasıl işleniyor, Brezilya'da nasıl muhatap bulurum dediği zaman İstanbul Ticaret Odası üyesine bu hizmeti verecek. Şu anda biz araştırma raporları zaten yapıyoruz. Ülkelerle ilgili her türlü raporlarımız var. Ama bundan sonraki aşamada önümüzdeki dönemde ticaret ateşeliklerimizle ve odamızdaki 500 personelimiz var ve bunların hepsi deneyimli arkadaşlarımız. Bunların içinden bu birimi ayıracağımız arkadaşlarımızla bu hizmeti bundan sonra daha hızlı vereceğiz.
Bir de söylediğiniz tüm şirketleri ziyaret edeceğiz diyorsunuz. Bu ziyaretle ne amaçlanıyor, ne yapılacak?
Şimdi, evet. Şimdi İTO aidiyetini artırmamız gerekiyor. Ve üyelerimizi İstanbul Ticaret Odası'nın kapısından içeriye sokmamız gerekiyor. İstanbul Ticaret Odası sadece üyelerinden para toplayan ve bunun karşılığında evrak veren bir kurum olma algısının dışına çıkartılması gerekiyor. Şöyle böyle bir algı var şu anda. İstanbul Ticaret Odası'nın üyeleri İstanbul Ticaret Odası'nın yaptığı faaliyetlerden istifade etmiyorlar. Ama odalarını tanımadıkları için etmiyorlar.
O zaman bir iletişim problemi var.
Şimdi bir iletişim kopukluğu var kendi aramızda. Üyelerimizle kendi aramızda var. Ben nerede hangi toplantıya katılsam, hangi üyemizle görüşsem odaya geldiniz mi diyorum. Bizim şirkette çalışan arkadaşlar veya işte görevli arkadaşlarımız geliyor. Ya bir de siz girin odanıza. Bir görün bakalım. Fiziki mekan olarak dünyanın en güzel odasına sahipsiniz. Açıkçası. Her türlü sosyal imkanları olan bir odanız var. Gelin odanızı bir görün. Odanızdan çalışmaya başlayın, iş yapın. Bunun için üyenin odaya olan aidiyetini artıracağız. Her üyenin şöyle de bir hazırlık yaptık biz. Her üyenin şirketinin duvarına İstanbul Ticaret Odası üyesidir tabelasını asacağız. İletişim bilgileri de olacak üzerinde ve firmalar odalarıyla yakın irtibatta olacaklar bundan sonra.
Bir de tabii iş adamları için çok önemli bir konu ticaret erbaplarına vizesiz seyahat imkanı. Bununla ilgili çalışmalar yapılacağını biliyoruz.
Şimdi
Onunla ilgili projeler nelerdir?
bu konu çok güncel. Hatta İstanbul şu anda iş adamlarına çift pasaport verilmesi dahi düşünülebiliyor.
Evet.
Çünkü pasaport vize dairesinde veya konsoloslukta bekliyor. O anda ikinci bir pasaportu olsa vizesiz bir ülkeye veya vizesi olan bir ülkeye pasaportunda vizesi varsa insanlar rahat gidip gelebilsin diye. Fakat ben mal satıyorum.
Benim malımı buradan tıra yüklüyorum. Vize almadan Avrupa'daki bütün AB ülkelerine benim mallarım girebiliyor. Malı satan kişi giremiyor. Vizenin peşinde koşuyor. Yani sattığınız mal vizesiz dolaşıyor. Satan kişinin vize derdi var. Bu böyle olmamalı.
Bir de zorluk çekiyor.
Evet, bu böyle olmamalı. Tamam, vizenin kaldırılması belki bir hükümetimizin yapması gereken işler. O konuda da Sayın AB Bakanımız Egemen Bağış Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok uğraşıyor bu konuda Zafer Çağlayan Bey'le birlikte. Bu kalkacak bir gün. Yani ona da inanıyorum. Ama bu süreçte biz göreve geldikten en kısa zamanda İstanbul'daki bütün konsoloslarımızdan toplantı yapacağız. Zaten onları odaya bir davet edeceğim. Sağ olsunlar, onlar da ilgililer, geliyorlar. Ve İstanbul Ticaret Odası üyesine benim üyemdir, şu kadar yıllık vize verilmesini rica ediyorum dediği zaman konsolosluklarımızın bunu vermesi gerekiyor. Çünkü İstanbul Ticaret Odası kefil oluyor arkadaş. Onun için verecek.
Bu konuda da çalışmalar yapılacak.
Bu konuda çok kararlıyız açıkçası. Çok kararlıyız. Hatta dün iki ülkenin Sayın Başkonsolosu odamızı ziyaret ettiler. Farklı bir toplantıda. Orada da kendilerinden rica ettim. Dedim böyle böyle bir çalışmamız var. Göreve de geleceğiz. Göreve geldiğimiz zaman sizden dedim bu ricamıza lütfen olumlu cevap vermenizi bekliyoruz dedim. Oradan da iyi bir sonuç alacağız.
Ticaret hacmini herhalde hızlandırır, yükseltir.
Ticaret hacminin yükselmesinde etkisi olmasa bile benim üyemin moralinin yüksek olması lazım. Morali yüksek olursa rahat gider gelir, illaki bir şey çıkartır. Ya biz öyle bir milletiz ki bir yere adımımızı atarsak inan Serdar Beyciğim oradan biz iş çıkartırız. İş çıkartamayacağımız hiçbir iş yok bizim. Ve hakikaten dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden bir tanesiyiz. Üretim noktasında baktığınız zaman dünyadaki en kaliteli ürünleri biz üretiyoruz. Bunda çok iddialıyım ben. Tekstil deseniz öyle, otomotiv deseniz öyle, beyaz eşya deseniz öyle, demir çelik deseniz öyle. Saymadığım sektörün temsilcileri kusuruma bakmasın ama bütün sektörlerde, mobilyada, her yerde böyleyiz. Dünyanın biz bir numarasıyız. Dünyanın bir numarası olduğumuzu dünyaya da anlatmamız gerekiyor. Kalitemizi çok iyi bilmiyor bazı ülkeler. Orada anlatmamız gerekiyor. İnsanımız bu konuda hakikaten üreticimiz, işçimiz, yedek parçacımız, patronumuz, herkes artık ne iş yaptığını biliyor ve inanıyorum ki biz de odalar olarak üyelerimizin önünü açarsak, önder olursak bu konuda Türkiye'nin ticaret hacmi çok çok daha hızlı büyür, çok çok daha ilerlere gider.
Peki kolaylaştıracağız dediniz üyelerimizle işlemleri. Aidatlar konusunda bazı sıkıntılar oluyor.
Eleştiriler oluyor. O konuda bir çalışma olacak mı? Aidatlar konusunda bir düşürme olacak mı?
Kesinlikle, kesinlikle olacak. Şimdi bizim bazı aidatlarımızı biz kanunun bize verdiği sorumlulukla biz bu aidatları topluyoruz. Ve bir kısmını da biz bunu Maliye Bakanlığı'ndan zaten paylaşıyoruz. Bu hizmetleri yapabilmemiz için bizim bu aidatları toplamamız da gerekiyor ayrıca. Fakat bazı aidatlar var, onay ücretleri gibi, bunları çok rahatlıkla hafifletebiliriz. Ve bunları İTO üzerinden üyelerimiz çok daha rahat temin ederler ve ücretsiz temin edebilirler. Bununla ilgili şu anda şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye bir vaat içerisine girmek istemiyorum. Her şeyin bir realitesi var. Ama göreve geldiğimiz gün bununla ilgili neleri yapabileceğimizi en kısa zamanda duyuracağız ve ilk projelerimizden bir tanesi de budur.
Şimdi siz oda olarak da ekonominin nabzını tutan bir odasınız. Çok kısa olarak da ekonomiyi nasıl buluyorsunuz? Bir iş talepte canlanma var mı? İzlenimleriniz neler?
Şimdi biliyorsunuz dış ticaretimiz çok iyi şu anda. Hem ihracat noktasında hem ithalat noktasında dış ticaretimizde hiçbir sıkıntı yok. Gayet de iyi de büyüyor, hızlı da büyüyor. Ve el birliğiyle götürüyoruz bu işi. Ondan dolayı dış ticaretimiz iyi gidiyor. Orada bir sıkıntımız yok. İçeride imalat sanayimiz iyi. İmalat sanayimizde bir sıkıntı yok. İç piyasada zaman zaman daralmalar olabiliyor. Özellikle şu son günlerde iç piyasada hafif bir daralma var. Nakit akışında bir takım sıkıntılar var iç piyasada. Ama bu mevsimseldir. Sanıyorum Haziran ayından sonra bu biraz daha piyasalarımız rahatlar.
Çok teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bu sabah konuğumuz İstanbul Ticaret Odası seçimlerinde başkanlığa adaylığını koyan İbrahim Çağlar'dı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yeni dönemdeki projelerini anlattı bize. Ekonomide görünüm 11.30'da yeniden olacak. Yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.